Merhabalar sevgili dinleyiciler. Bir Kalem, Bir Kağıt adlı radyo programımıza hoş geldiniz. Ben sunucunuz Büşra Kozan. Bugün sizlere Attilâ Hamdi İlhan'ı tanıtacağım. Hepinize keyifli dinlemeler. Wikipedia'ya göre Türk şair, romancı, düşünür, deneme yazarı, gazeteci, senarist ve eleştirmendir. Entelektüel çalışmalarıyla Türk edebiyat ve düşünce dünyasına önemli katkıları olmuştur. on beş Haziran bin dokuz yüz yirmi beşte İzmir, Menemen'de doğdu. İlk ve orta eğitiminin büyük bir bölümünü İzmir ve babasının işi dolayısıyla gittikleri farklı bölgelerde tamamladı. İzmir Atatürk Lisesi'nin birinci sınıfındayken mektuplaştığı bir kıza yazdığı Nazım Hikmet şiirleriyle yakalanmasıyla bin dokuz yüz kırk bir Şubat'ında on altı yaşındayken tutuklandı ve okuldan uzaklaştırıldı. Üç hafta gözaltında kaldı. İki ay hapiste yattı. Türkiye'nin hiçbir yerinde okuyamayacağına dair bir belge verilince eğitim hayatına ara vermek zorunda kaldı. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında üniversite ikinci sınıftayken ilk kez Paris'e gitti. Buradayken Nazım Hikmet'i kurtarmak için düzenlenen Uluslararası Dayanışma Hareketi'ne, İleri Jön Türkler Birliği faaliyetlerine katıldı. Fransız toplumu ve orada bulunduğu çevreye ilişkin gözlemleri daha sonraki eserlerinde yer alan birçok karakter ve olaya temel oluşturmuştur. Attilâ İlhan'a Kaptan lakabı takılmış ve Kaptan lakabının kendisine Paris yıllarında bir dönem sakal bırakması üzerine arkadaşları tarafından yakıştırıldığını belirtmiştir. Lakabın yayılmasında beş bölümden oluşan Kaptan şiiri etkili olmuştur. Evet arkadaşlar, şimdi size Attilâ İlhan'ın Ben Sana Mecburum adlı şiirini okuyacağım. Keyifli dinlemeler.
Ben sana mecburum, bilemezsin. Adını mıh gibi aklımda tutuyorum. Büyüdükçe büyüyor gözlerin. Ben sana mecburum, bilemezsin. İçimi seninle ısıtıyorum. Ağaçlar sonbahara hazırlanıyor. Bu şehir o eski İstanbul mudur? Karanlıkta bulutlar parçalanıyor. Sokak lambaları birden yanıyor. Kaldırımlarda yağmur kokusu. Ben sana mecburum, sen yoksun. Sevmek kimi zaman rezilce korkuludur. Tutsak ustura ağzında yaşamaktan. Kimi zaman ellerini kırar tutkusu. Birkaç hayat çıkarır yaşamasından. Hangi kapıyı çalsa kimi zaman, arkasında yalnızlığın hınzır uğultusu. Fatih'te yoksul bir gramofon çalıyor. Eski zamanlardan bir cuma çalıyor. Durup köşe başında deliksiz dinlesem, sana kullanılmamış bir gök getirsem, haftalar ellerimde ufalanıyor. Ne yapsam, ne tutsam, nereye gitsem? Ben sana mecburum, sen yoksun. Belki Haziran'da mavi benekli çocuksun. Ah seni bilmiyor kimseler, bilmiyor. Bir şilep sızıyor ıssız gözlerinden. Belki Yeşilköy'de uçağa biniyorsun. Bütün ıslanmışsın, tüylerin ürperiyor. Belki körsün, kırılmışsın, telaş içindesin. Kötü rüzgar saçlarını götürüyor. Ne vakit bir yaşamak düşünsem bu kurtlar sofrasında belki zor. Ayıpsız fakat ellerimizi kirletmeden. Ne vakit bir yaşamak düşünsem sus deyip adınla başlıyorum. İçim sıra kımıldıyor gizli denizlerin. Hayır, başka türlü olmayacak. Ben sana mecburum, bilemezsin. Bilgilerimize devam ediyorum. bin dokuz yüz elli bir yılında Gerçek Gazetesi'nde bir yazısından dolayı soruşturmaya uğrayınca Paris'e tekrar gitti. Fransa'daki bu dönem Attilâ İlhan'ın Fransızcayı ve Marksizmi öğrendiği yıllardır. bin dokuz yüz ellili yılları İstanbul, İzmir, Paris üçgeni içerisinde geçiren Attilâ İlhan bu dönemde ismini yavaş yavaş Türkiye çapında duyurmaya başladı. Yurda döndükten sonra hukuk fakültesine devam etti. Ancak son sınıfta gazeteciliğe başlamasıyla beraber öğrenimini yarıda bıraktı. Sinemayla olan ilişkisi yine bu dönemde bin dokuz yüz elli üçte Vatan Gazetesi'nde sinema eleştirileri yazmasıyla başlamıştır.
bin dokuz yüz elli yedide gittiği Erzincan'da askerliğini yaptıktan sonra İstanbul'a dönüş yapan Attilâ İlhan, sinema çalışmalarına ağırlık verdi. on beşe yakın senaryoya Ali Kaptanoğlu adıyla imza attı. Sinemada aradığını bulamayınca bin dokuz yüz altmışta Paris'e geri döndü. Sosyalizmin geldiği aşamaları ve televizyonculuğu incelediği bu dönem babasının ölmesiyle birlikte yazarın İzmir dönemini başlattı. sekiz yıl İzmir'de kaldığı dönemde Demokrat İzmir Gazetesi'nin başyazarlığını ve genel yayın yönetmenliğini yürüttü. Aynı yıllarda şiir kitabı olarak Yasak Sevişmek ve Aynanın İçindekiler dizisinden Bıçağın Ucu yayımlandı. bin dokuz yüz altmış sekizde Biket İlhan ile evlendi. on beş yıl evli kaldı. bin dokuz yüz yetmiş üçte Bilgi Yayınevi'nin danışmanlığını üstlenerek Ankara'ya taşındı. Sırtlan Payı ve Yaraya Tuz Basmağı Ankara'da yazdı. bin dokuz yüz seksen bire kadar Ankara'da kalan yazar, Fena Halde Leman adlı romanını tamamladıktan sonra İstanbul'a yerleşti. İstanbul'da gazetecilik serüveni Milliyet ve Gelişim Yayınları ile devam etti. Bir süre Güneş Gazetesi'nde yazan Attilâ İlhan, bin dokuz yüz doksan üç bin dokuz yüz doksan altı yılları arasında Meydan Gazetesi'nde yazmaya devam etti. bin dokuz yüz doksan altı yılından iki bin beş yılına kadar köşe yazılarını Cumhuriyet Gazetesi'nde sürdürdü. bin dokuz yüz yetmişlerde Türkiye'de televizyon yayınlarının başlaması ve geniş kitlelere ulaşmasıyla beraber Attilâ İlhan da senaryo yazmaya geri döndü. Şimdi de sizlere Attilâ İlhan'ın bestelenmiş şiirlerinden biri olan seslendirmesini Nur Yoldaş'ın yaptığı Sultanı Yegah parçasını dinleteceğim. Keyifli dinlemeler sevgili dinleyicilerim.
Şamdanları donalınca eski zaman sevdalarını, başlar ay doğarken saltanatı sultanı yegahın, sultanı yegahın. Tende nemli yumuşaklığı, denizden gelen ahın, gizemli kanatları, ruhta ölüm karanlığını, başlar ay doğarken saltanatı sultanı yegahın, sultanı yegahın. Şamdanları donalınca eski zaman sevdalarını, başlar ay doğarken saltanatı sultanı yegahın, sultanı yegahın. Tende nemli yumuşaklığı, denizden gelen ahın, gizemli kanatları, ruhta ölüm karanlığını, başlar ay doğarken saltanatı sultanı yegahın, sultanı yegahın.
Keyif almışsınızdır umarım. Devam ediyorum sevgili dinleyiciler. Sekiz Sütuna, Manşet, Kartallar Yüksek Uçar ve Yarın Artık Bugündür halk tarafından beğeniyle izlenilen diziler oldu. İlk romanı Sokaktaki Adam yayımlandığında on roman yazmıştı. Bunlar hiç gün ışığına çıkmadı. Attilâ İlhan bunun sebebini bir söyleşide şöyle açıklıyor. Birçok roman yazdım. Daha önceden ama neden yayımlamadım çok akıllıca bir sebebi vardı. Çünkü biliyorum ki yazarlar ilk romanlarında kendilerini anlatırlar. O da romancılık değildir. Günlük tutmaktır. Roman serüvenine başladığında döneminin diğer yazarları daha çok yerel ve kırsal olayları, kişileri işlerken Attilâ İlhan şehir insanını, Türkiye'nin yakın dönem tarihini siyasal, ekonomik ve sosyal yanlarıyla ele alan bir yapı içerisinde işliyordu. Sadece İstanbul ve İzmir gibi Türkiye'nin büyük şehirlerini işlediği dönemin yaşam tarzını, ekonomik ve sosyal sorunlarını kahramanlarının gözüyle yansıtmakla yetinmiyor. Aynı zamanda Batı kültürünün Türkiye'ye ne şekilde yansıdığını, olumlu ve olumsuz etkilerini çizdiği karakterlerle ve Avrupa'daki şehirlerle örtüşen bir yapı içerisinde inceleniyordu. Yazarın olgunluk dönemi diye tanımlanabilecek edebiyat süreci Kurtlar Sofrası ile başlar. Sokaktaki adam da ne istediğini değil, ne istemediğini bilen biri anlatırken, zenciler birbirine benzemez de Mehmet Ali istedikleri ile istemedikleri arasında mütereddit bir karakteri yansıtmaktadır. Oysa Kurtlar Sofrası'nda Mahmut ne istediğini çok iyi bilen bir karakteri çizer. Bu üç romanıyla Attilâ İlhan Türk aydınına farklı açılardan bakar. Fikirlerini diyalektik, materyalist bir sentez içinde derleyerek Türkiye için bir sentez önerir ki sonradan yazdığı yedi kitaplık Aynanın İçindekiler serisi de bu zemine oturmaktadır.
Bıçağın ucu, sırtlan payı, yaraya tuz basmak, Dersaadet'te sabah ezanları, O karanlıkta biz, Allah'ın süngüleri, Reis Paşa ve Gazi Paşa bu seriyi oluşturan romanlardır. Her romanda yer alan karakterler Türkiye'nin tarihinde köşe başlarını oluşturmuş, dönemlere ayna tutan aydınlardır. Tarihi olaylar politik ve sosyal dengelerle ele alınır. Birbirleriyle bağlantısı olan karakterlerden her biri bir romanda ön plana çıkar ve olaylar onun gözlemleriyle aktarılır. Bu serinin bütünü irdelendiğinde yine yazarın Türk aydınına yakın tarihimize bir bakma şansı tanıdığını ve kendi toplumcu gerçekçi bakış açısıyla önergeler sunduğu görülür. Attilâ İlhan ilk kalp krizini bin dokuz yüz seksen beş yılında geçirdi. Bu tarihten sonra kardiyolojik sorunları devam eden İlhan'ın iki bin dörtten itibaren sağlık durumu daha da bozuldu. on Ekim iki bin beşte seksen yaşındayken İstanbul'daki evinde geçirdiği ikinci kalp krizi sonucu hayata veda etti. Sevgili dinleyicilerim, bir programımızın daha sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize kocaman selamlar, sevgiler gönderiyorum. Haftaya bugün aynı saatte görüşmek dileğiyle. Bitiş şiirimiz Attilâ İlhan'ın Üçüncü Şahsın şiiri sizlerle. Hoşça kalın. Gözlerin gözlerime değince felaketim olurdu, ağlardım. Beni sevmiyordun, bilirdim. Bir sevdiğin vardı, duyardım. Çöp gibi bir oğlan ipince, hayırsızın biriydi fikrimce. Ne vakit karşımda görsem, öldüreceğimden korkardım. Felaketim olurdu, ağlardım. Ne vakit Maçka'dan geçsem, limanda hep gemiler olurdu, ağaçlar kuş gibi gülerdi. Bir rüzgar aklımı alırdı. Sessizce bir cigara yakardın, parmaklarımın ucunu yakardın, kirpiklerini eğerdin, bakardın. Üşürdüm, içim ürperirdi. Felaketim olurdu, ağlardım. Akşamlar bir roman gibi biterdi. Jezabel kan içinde yatardı. Limandan bir gemi giderdi. Sen kalkıp ona giderdin.
Benzin mum gibi giderdin, sabaha kadar kalırdın. Hayırsızın biriydi fikrimce, güldü mü cenazeye benzerdi. Hele seni kollarına aldı mı, felaketim olurdu, ağlardım.